Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel bir ipim var, onunla başlayacağım. Kullanacağım şiş 3,5 numara. Modelimiz oldukça güzel ve şık bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlmeklerimizi alarak modelimize başlayalım. Birinci ilmeğimi bu şekilde aldım. Şöyle devam edelim. Bu model için ilmek sayısı yok arkadaşlar. İstediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Tek sayı, çift sayı, yapacağınız örgüye göre ilmek sayısını o şekilde ayarlayacaksınız. Şöyle. İlk sırayı çok sıkı yapmayalım. Altta çekme olmasın. Bu model için söylüyorum. Ben lastiksiz başlıyorum. Bu lastik istemeyen bir model ama siz isterseniz lastikli de yapabilirsiniz. Şöyle hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ilmek benim için yeterli. Fazlasını hemen çıkarttım. 20 ilmekle başlıyorum. Evet. Modelimizin arka yüzündeyiz şu anda. Zemin oluşturmak için bir sıra düz olarak örelim. Modelin arka yüzündeyiz. Bir sıra düz örüyoruz. Ön yüzüne geçince modelimizi kurmaya başlayacağız. Sıra sonuna kadar düz olarak devam ettim. Kenar ilmeğimi de ördüm.
Arka yüzünde bir sıra düz ördük. Şimdi modelin birinci sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Birinci sıra ön yüzündeyiz. Sıradaki ilmeğin arka boşluğundan, bakın ilmeği örmeden arka boşluğundan bir ilmek çıkarttım. Şu şekilde. Örmeden bunu sağ şişime alıyorum çıkarttığım ilmeği. Sıradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yani bir ilmekten iki ilmek çıkarmış olduk şu anda. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde yapacağız. Birinci sıra ön yüzünde. Sıradaki ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkarttım. Sıradaki ilmeğimi ördüm düz olarak. Arka boşluktan bir ilmek çıkarttım. Örmeden sağ şişimi alıyorum çıkarttığım ilmeği ve sıradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmekten iki ilmek çıktı. Aynı işlem sıradaki ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkartıyorum ve şişimdeki ilmeğimi örüyorum. Çıkarttığım ilmeği örmüyorum arkadaşlar. Bakın arka boşluktan bir ilmek çıkarttım. Bu örmeden sağ şişimde, sol şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yeni öğrenenler için biraz detaylı anlatıyorum. Tabii ki bilenler için sıkıcı olabilir. Sıradaki ilmeğimin arka boşluğundan bir ilmek çıkarttım ve sol şişimdeki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmek çıkarttım, örmeden sağ şişimde, sol şişimdeki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Birinci sıra ön yüzünde bu şekilde devam ediyor. Şöyle yavaş yapmaya çalışıyorum. Sıradaki ilmeğimin arka boşluğundan bir ilmek çıkarttım ve ilmeğimi düz olarak ördüm. Arka boşluktan bir ilmek çıkarttım. Örmeden sağ şişimde, sol şişimdeki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıra sonuna kadar aynı işlem devam ediyoruz.
Sıradaki ilmeğimi arka boşluğundan bir ilmek çıkarttım ve sıradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bütün ilmeklerimiz ikili ikili oldu arkadaşlar. Yani ilmek sayımız iki katına çıktı şu anda. Kenar ilmeğimi de ördüm. Birinci sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptık. İkinci sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimiz bakın ikili ikili gruplar halinde. Bunun birinci ilmeğini, yani şu ikili ilmeğin öndekini hemen baştakini düz olarak örüyorum. Arkadaki ikinci ilmeğimi örmeden alacağım. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bunu örmeden alıyorum. Aynı işlemi yapacağım yine. Birinci ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. İp kendimden tarafta. Birinci ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Birinci ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edelim. İkinci sıra arka yüzündeyiz. Birinci ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Birinci ilmeğimi ördüm. Düz olarak ikinci ilmeğimi örmeden aldım. İp kendimden tarafta olacak. Birinci ilmeğimi ördüm düz. İpi kendimden tarafa aldım. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Son ilmeklerimiz. Birinci ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Arkadaki ilmeğimi örmeden aldım. Son ikiliye geldiğimde aynı işlem. Birinci ilmeği düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Arkadaki ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. İkinci sıra arka yüzünde bu işlemleri yaptık. Üçüncü sıra ön yüzündeyiz modelimizin. Burada yine bakın ilmeklerimiz hep ikili ikili görünüyor. Şimdi yapacağımız işlem, Üçüncü sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkili ilmeklerimiz var. Bakın şöyle. İki ilmeğin ikisini bir düz ördüm ve kesmiş oldum. Yani tekrar ilmek sayısını eski sayıya getireceğiz üçüncü sırada. İlmekleri hep ikili ikili öreceğiz. Düz olarak ikili ikili sıra sonuna kadar örelim. İkili ikili aldım hep ilmekleri. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Şu anda yaptığımız 3. sıra ön yüzündeyiz. Şöyle ağır yapmaya çalışıyorum. 2 ilmeği bir düz ördüm. 2 ilmeği bir düz ördüm. Tekrar ilmeklerimiz eski sayısına döndü. 2 ilmeği bir düz olarak ördüm. Aynı şekilde devam ediyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Dördüncü sıra arka yüzündeyiz modelin. Son sıramız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Bu modelde dikkat ettiyseniz hep düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Hiç ters ilmek örmedik. Hep düz. Arka yüzünde de ön yüzünde de düz örerek devam ettik. Kenar ilmeğimi de ördüm. Dördüncü sıra arka yüzünde bu işlemleri yaptık. Evet, modelimiz bir kez kurulmuş oldu arkadaşlar. Model hep bu 4 sıranın tekrarından oluşacak. Modelde kaydırma falan yok. Aynı işlemleri yapılacak. Birinci sırada ne yapıyorduk? Birinci ilmeğin arkasından bir ilmek çıkartıyorduk. Sıradaki ilmeği düz olarak örüyorduk. İkinci sırada ikili gruplarımız vardı. İlk ilmeğimizi düz örüyorduk. İkinci ilmeğimizi örmeden alıyorduk. Üçüncü sıra arka ön yüzünde ilmeklerimizi hep ikili ikili düz örüyorduk. Kesme işlemi yaptık. Dördüncü sırada sıra boyunca sadece düz ördük. Şöyle bir de özet geçmiş oldum. Modelimiz böyle arkadaşlar. Ben bunu birkaç sıra daha tamamlayacağım. Biraz ilerlemiş halini göstereceğim size.
Evet arkadaşlar, ben modelimi biraz ilerlettim. Şöyle modelin ilerlemiş hali de bu şekilde olacak. Modelimizin arka yüzü gördüğünüz gibi lastik istemeyen, kıvrılmayan güzel bir model. Bir de şöyle bir başka renkle yaptım. Bu ipim de merserize bir ip. Bakın şöyle ikisi de farklı durdu. Sizce hangisi güzel olmuş? Yorumlarda belirtirsiniz. Hangi renge daha çok yakışmış bu model? Evet, modelimiz böyleydi arkadaşlar bugünkü. Bu modelden istediğiniz yerde kullanabilirsiniz modeli yani. Bebek örgülerinde, çocuk örgülerinde, yetişkinlerde, kalın yünlerle battaniye yapımında kullanabileceğiniz harika bir model. Hatta çanta yapımında bile kullanabilirsiniz. Çantaya uygun ipler kullanılırsa çok güzel olur bence. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtirsiniz. Bana destek olmak için yorum yapmayı, beğeni yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.